Ben Semi Ramis. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce abone olmayı, zili açmayı unutmayın. bin dokuz yüz sekiz yılının sabahında, Sibirya'nın ücra ormanlarında yer alan Tunguska Nehri yakınlarında, insanlık tarihinin en gizemli olaylarından biri meydana geldi. Ne bir savaş vardı, ne de bir volkan patlaması. Ama gökyüzü birdenbire aydınlandı. Ardından gelen devasa bir patlama sesiyle birlikte, kilometrelerce öteden hissedilen bir sarsıntı, doğanın dengesini alt üst etti. Ağaçlar, bir kibrit çöpü gibi yerlere serildi. Hayvanlar korkuyla kaçıştı. İnsanlar, neye uğradığını anlayamadan, hayatlarının en tuhaf günlerinden birini yaşamaya başladılar. Ve tüm bunlar, kimsenin tam olarak ne olduğunu anlayamadığı bir patlamayla başladı. Tunguska olayı olarak tarihe geçen bu gizemli patlama, modern dünyanın en büyük atmosfere bağlı patlaması olarak kabul ediliyor. Ama onu bu kadar özel ve gizemli yapan şey, sadece büyüklüğü değil. Asıl mesele şu, yüz yılı aşkın bir süredir, bu olayın ardındaki gerçek hala çözülebilmiş değil. Bilim insanları, araştırmacılar, komplo teorisyenleri ve hatta uzaylılar konusunda takıntılı olanlar. Herkesin bir teorisi var ama hiçbiri tam olarak tatmin edici değil. Çünkü ortada gözle görülür hiçbir krater yok, hiçbir göktaşı parçası bulunmadı. Ve belki de en ilginci, bu kadar devasa bir yıkıma rağmen, o an orada olan kimse hayatını kaybetmedi. Ama doğa, orada olan şeyi asla unutmadı. Bu videoda, Tunguska patlamasının tüm bilinmeyenlerine, teorilerine, bilimsel açıklamalarına ve çözülmemiş yönlerine birlikte bakacağız. Ancak bir uyarı, bu hikaye, bildiğin tüm doğa yasalarını, uzay hakkındaki inançlarını ve hatta zaman zaman gerçeklik algını bile sorgulatabilir. Çünkü bu, sadece bir patlama hikayesi değil. İnsanlığın sınırlarını zorlayan bir gizemin ta kendisi. O sabah saat yedi on yedi Y D'yi, Sibirya'nın sessizliğinde birdenbire gökyüzü adeta yırtıldı. Bölge halkı, özellikle Evenk yerlileri, gökyüzünde dev bir ateş topunun geçtiğini ve ardından gelen şiddetli bir patlamayla her şeyin yerle bir olduğunu anlattı. Patlamanın gücü, Hiroşima'ya atılan atom bombasından tam bin kat daha büyüktü. Bu bile tek başına olayın büyüklüğünü anlamak için yeterliydi. Ancak bu kadar büyük bir enerji boşalımının hiçbir iz bırakmaması, bilim dünyasını bugüne kadar şaşırtmaya devam ediyor.
Bölgedeki ağaçlar, merkezden dışa doğru devrilmişti. Tıpkı bir patlama dalgasının itmesiyle yuvarlanmış gibi. Ancak tam patlama noktasında hala ayakta duran ama dalları yanmış ağaçlar da vardı. Patlamanın yerden çok yukarıda gerçekleştiğini gösteriyordu. Ve bu, bir göktaşı olasılığını kuvvetlendiriyordu. Ama tekrar soralım, o halde göktaşı nerede? Olaydan tam on üç yıl sonra, Sovyet bilim insanı Leonid Kulik bölgeye ilk ciddi keşif gezisini düzenledi. Amaç, düşen göktaşının kalıntılarını bulmak ve incelemekti. Ancak aradan geçen yıllara rağmen ne bir krater, ne de bir metal parça bulunabildi. Sadece yere serilmiş binlerce ağaç, yanmış bitkiler ve garip bir şekilde değişime uğramış toprak. Kulik, gördüğü şeyler karşısında hayrete düşmüştü ama cevapsız sorular, cevaplananlardan çok daha fazlaydı. Bilim dünyası yıllar boyunca Tunguska'nın sırrını çözmeye çalıştı. Bazıları bunun bir göktaşı olduğunu ve atmosferde patladığını öne sürdü. Bazıları ise daha çılgın teorilerle ortaya çıktı, mini bir kara delik dünyaya çarpıp geçmişti. Antimaddeyle dolu bir parçacık atmosferde yok olmuştu. Hatta Nikola Tesla'nın geliştirdiği bir enerji silahı yanlışlıkla Sibirya'ya yönlendirilmişti. Ancak ne olursa olsun, Tunguska olayı sadece geçmişin bir gizemi değil. Bugün bile yaşanabilecek bir tehlikenin habercisi. Çünkü eğer aynı büyüklükte bir patlama günümüzde büyük bir şehrin üzerinde gerçekleşseydi, sonuçları kıyamet gibi olurdu. Ve en korkutucu olan şey şu, uzaydan gelen böyle bir tehdidi önceden fark edebilmemiz hala oldukça zor. Peki gerçekten ne oldu? Sıradan bir göktaşı mıydı yoksa insanlığın henüz anlamlandıramadığı kozmik bir olay mı yaşandı? Bu soruların cevabını bulmak için biraz daha derine inmeliyiz. Bilimin, teorilerin ve hatta bazı komplo hikayelerinin gölgesine birlikte yolculuk edeceğiz. Çünkü bazen bir gizemi çözmeye çalışmak, o gizemin kendisinden bile daha etkileyici olabilir. Tunguska'daki bu devasa patlamanın yankısı sadece doğada kalmadı. Bilimsel çevreler, bu olayı anlamlandırmak için yıllar boyunca defalarca simülasyonlar gerçekleştirdi. Bilgisayar modelleri kullanılarak atmosferde gerçekleşen bir patlamanın, yere çarpma olmadan nasıl bu kadar büyük bir etki yaratabileceği test edildi. Sonuçlar, bu olayın yaklaşık beş ila on kilometre yükseklikte gerçekleşmiş olabileceğini ortaya koydu. Patlamanın merkezinden otuz kilometre uzaklıktaki bölgelerde bile camların kırıldığı, sarsıntıların hissedildiği biliniyor. Ve belki de en garibi, Avrupa'nın bazı bölgelerinde günler boyunca gece vakti bile gökyüzünün aydınlık kalmasıydı. İngiltere'de insanlar gece kitap okuyabildiklerini rapor ettiler. Atmosferde yayılan partiküllerin ışığı yansıtmasından kaynaklanmış olabilir.
Ancak yine de sorun şu ki, bu açıklamaların hiçbiri mutlak değil. Bilimin elinde güçlü olasılıklar var ama hiçbiri kesinlik kazanmamış durumda. Çünkü hala gözle görülür bir krater yok, hala o patlamaya sebep olan cismin ne olduğu net değil. Bazı teoriler, Tunguska'ya çarpan göktaşının tamamen buharlaştığını savunuyor. Ancak buharlaşma bile bazı izler bırakmalıydı, değil mi? İşte tam bu noktada alternatif teoriler devreye giriyor. Bunlardan ilki, o dönemlerde adı pek fazla anılmasa da sonradan oldukça popüler hale gelen bir isim, Nikola Tesla. Tesla'nın Wardenclyffe Tower adlı kablosuz enerji iletişim kulesini denediği dönemde, bazı belgelerde onun uzaktan enerji göndermeyi başardığı ama bu enerjinin yanlışlıkla Sibirya'ya yöneldiği iddia ediliyor. Elbette bu, resmi kaynaklarca desteklenmeyen bir teori. Ancak Tesla'nın zamanının ötesinde bir bilim insanı olduğu düşünülürse, böyle bir ihtimal dahi insanı düşündürmeye yetiyor. Bir diğer çılgın teori ise antimadde ile ilgili. Bilim insanları, evrenin büyük kısmının antimadde içerdiğini düşünüyor. Eğer küçük bir antimadde parçası dünya atmosferine girseydi, maddeyle çarpıştığında muazzam bir enerji ortaya çıkardı. Ve bu da krater bırakmadan büyük bir patlama yaratabilirdi. Teorik olarak bu mümkün. Ama problem şu ki, antimadde bugüne kadar hiçbir doğal ortamda gözlemlenemedi. Dolayısıyla bu da sadece bir hipotezden ibaret kalıyor. Ve tabii ki uzaylılar. Evet, Tunguska patlamasının uzaylılarla bağlantılı olduğunu düşünenlerin sayısı da az değil. Hatta bazı teorilere göre, patlamaya sebep olan şey bir uzay gemisinin dünyaya çarpmasıydı. Gemi, atmosferde infilak etti ve bu yüzden yerde hiçbir iz kalmadı. Daha da ileri gidenler ise, bu geminin kasten dünyaya yöneldiğini ve tam patlama öncesinde yok edildiğini iddia ediyor. Kimilerine göre bu, başka bir uygarlığın dünyayı koruma çabasıydı. Yani, bizi bilmediğimiz bir tehditten kurtardılar ama bize görünmeden. Bu teoriler kulağa çılgınca gelebilir. Ancak ilginç bir şekilde, bölgede bazı anomaliler gerçekten de kayıt altına alındı. Patlamadan yıllar sonra yapılan araştırmalarda, bölgedeki toprakta olağandışı seviyelerde nikel ve iridyum bulundu. Bu elementler genellikle göktaşlarında bulunur. Ancak tam anlamıyla bir taş ya da metal parçası hala ortada yok. Yani iz var ama kanıt yok.
Bir başka gariplik ise, bölgedeki biyolojik etkilerde görüldü. Tunguska olayının merkezinde, olaydan yıllar sonra bitki ve ağaç büyümesinde anormal bir hızlanma tespit edildi. Sanki o bölge, patlamayla birlikte başka bir enerjiyle yeniden doğmuş gibiydi. O radyasyonun veya farklı bir enerji türünün bölgeyi etkilemiş olabileceği ihtimalini gündeme getirdi. Ancak ölçülen radyasyon seviyesi, nükleer patlama seviyesinde değildi. Yani bu da başka bir çelişki. Peki ya ve o manyetik etkiler? Patlamanın olduğu gün dünyanın manyetik alanında da sıra dışı değişiklikler gözlendi. Bu değişiklikler, patlamayla bağlantılı mıydı yoksa sadece tesadüf müydü? Bilim bunu da açıklamakta güçlük çekiyor. Tunguska olayının en çarpıcı yönlerinden biri de şu, tüm bu yaşananlar, o bölgedeki yerleşim yerlerinden uzakta meydana geldi. Eğer bu olay, örneğin New York, Tokyo ya da İstanbul üzerinde gerçekleşseydi ne olurdu? Bu soru bile tüyler ürpertici. Felaket sessizce gelebilir. Tunguska patlamasının gizemi, sadece bin dokuz yüz sekiz yılında yaşanmış bir olay olarak kalmadı. Yıllar geçtikçe bu olay, bilim dünyasında da bir dönüm noktası haline geldi. Bilim insanları, dünyanın ne kadar savunmasız olduğunu bir kez daha fark etti. Göktaşları, kuyruklu yıldızlar, hatta gezegenler arası enkaz parçaları. Tüm bunlar, her an atmosferimize girebilir. Ve biz, bu kozmik tehditleri yeterince izlemiyorsak, ikinci bir Tunguska çok daha yıkıcı olabilir. Bu olaydan sonra uzaydan gelen nesneleri izlemek için projeler geliştirilmeye başlandı. NASA ve E S A gibi kurumlar, göktaşı izleme sistemleri kurarak bu tür tehditleri önceden tespit etmeye çalışıyor. Ancak sorun şu ki, Tunguska gibi olaylar bazen hiçbir uyarı vermeden gerçekleşebiliyor. Çünkü atmosfere giren nesneler, çok küçük olduklarında radarlardan kaçabiliyor ve tespit edilemeden patlayabiliyorlar. iki bin on üçte Rusya'nın Çelyabinsk kentinde yaşanan göktaşı olayı bunun bir örneğiydi. Olay sırasında göktaşı atmosferde patladı ve binlerce insan cam kırıkları nedeniyle yaralandı. Ancak bu bile Tunguska'nın gücünün yanında oldukça küçük kalıyordu. Tunguska patlamasının etkisi sadece fiziksel ya da bilimsel alanla sınırlı kalmadı. Bu olay, edebiyattan sinemaya, komplo teorilerinden popüler kültüre kadar birçok alanda iz bıraktı. Hatta H G Wells gibi bazı yazarlar, eserlerinde bu olaya göndermeler yaptı. Filmlerde, dizilerde, belgesellerde Tunguska ismi, gizemli bir kozmik felaketin simgesi haline geldi.
Bu olay, bilinmeyenin karanlık yüzünü temsil ediyor. Kontrol edemediğimiz, anlayamadığımız ama bir şekilde etkisini hissettiğimiz bir doğa olayı. Ama belki de en büyük soru şu, eğer Tunguska'daki patlama gerçekten doğal bir gök cismi tarafından yaratıldıysa, bu olay neden bugüne kadar tam olarak açıklanamadı? Bilim bu kadar gelişmişken, neden hala kesin bir kanıt yok? Yoksa bu olay, doğanın bize attığı bir bilmece mi? Belki de doğa, bazen bazı şeyleri açıklamamıza izin vermiyordur. Ya da belki cevaplar, gözümüzün önünde ama onları görmek istemiyoruz. Şimdi bir düşün, eğer bu patlama günümüzde, herhangi bir büyük şehrin üzerinde gerçekleşseydi, hangi teorilere inanırdık? Uzaylılar mı, askeri deneyler mi, doğa olayı mı? Toplumlar nasıl tepki verirdi? Sosyal medyada hangi bilgiler dolaşır, hangi yalanlar doğruymuş gibi paylaşılırdı? Belki de Tunguska'nın asıl önemi, bize gerçeğin her zaman siyah ya da beyaz olmadığını, bazen gri alanların içinde kaybolduğunu hatırlatmasıdır. Bilim, bu olaydan ders çıkardı. Ancak insanlık olarak biz, bu olayın ne kadar büyük bir uyarı olduğunu yeterince kavrayabildik mi? Gökyüzüne baktığımızda sadece yıldızları değil, potansiyel tehditleri de görebilmeli miyiz? Çünkü evren sessiz görünebilir ama bazen o sessizlik, en büyük fırtınaların habercisidir. Ve bugün, Tunguska'dan yüzyıldan fazla zaman geçmesine rağmen, hala o ormanın derinliklerinde cevap bekleyen sorular var. Ağaçlar belki yeniden büyüdü, doğa kendini yeniledi. Ama o an, o patlama ve onun getirdiği gizem, hala zihinlerde taze. Kim bilir, belki bir gün bu gizem tamamen çözülür. Belki bir uydu görüntüsü, bir yeni keşif ya da geçmişte gözden kaçan bir belge tüm sorulara cevap olur. Ama o güne kadar, Tunguska patlaması, sadece bir doğa olayı değil, insanlık tarihinin en büyük bilinmezlerinden biri olarak kalmaya devam edecek. Eğer bu videoda anlatılanlar seni düşündürdüyse, bu yalnızca başlangıç. Tunguska patlaması gibi olaylar, bize evrenin ne kadar gizemli ve öngörülemez olduğunu hatırlatıyor. Bu tür içerikleri kaçırmamak ve birlikte daha fazla bilinmeyeni keşfetmek için kanalıma abone olmayı unutma. Ayrıca, sen bu patlama hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu bir doğa olayı mıydı yoksa açıklanamayan bir güç mü devredeydi? Fikirlerini yorumlarda benimle paylaş. Beğenmeyi ve diğer videolara da göz atmayı unutma.